Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi, öğretmen ve öğrencileri tarafından hazırlanan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programına hoş geldiniz.
Dünyada eğitim sorununu çözmüş milletlerin yapısını incelediğimiz zaman kültürde, sanatta, teknolojide, bilimde ve sosyoekonomik alanlarda çok ileride olduğunu görüyoruz. Günümüzde artık bilgiye ulaşmak, bilgiyi dönüştürmek, bilgiyi geliştirmek ve en önemli süreçte bilgiyi geleceğe aktarabilmek olarak yorumluyor uzmanlar. Bu doğrultuda da en kritik süreç bu işi yapacak, bu işe liderlik yapacak olan öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimiz çocuğun bedensel, zihinsel, kimlik ve kişilik yapısının oluşmasında, aidiyet duygusunun oluşmasında ve hayata hazırlanmasında, hepsinden önemlisi bizim Türk Milli Eğitim amaçlarımızdan en önemlisi olan iyi insan olarak yetiştirme sürecinde en önemli görevi üstleniyor. Sadece bugün mü öğretmeni anmalıyız? Her gün bir hikayesi olan, her gün bir aksiyon olan, her gün bir yaşantısı olan öğretmeni sadece bugün mü düşünmeliyiz? Tabii ki hayır. Ama bugünü bence şöyle değerlendirmeliyiz. Doğru farkındalık oluşturmak ve öğretmeni nasıl anlamamız gerektiğiyle ilgili bugün değerlendirmeliyiz. İnsanlığı değiştirenleri, yetiştirenlerin de öğretmenler olduğunu görüyoruz. Mevlana'yı, Yunus Emre'yi, Hoca Ahmet Yesevi'yi, Mimar Sinan'ı, Alparslan'ı, Yavuz'u, Fatih'i, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hepsini öğretmenlerimiz yetiştirdi. Eğitim bu kadar önemli süreçken sadece öğretmenlere mi ait olmalı? Hayır. Kenetlenmeliyiz. İşbirliği içerisinde olmalıyız. Herkes kendi kapısının önünü süpürebilmeli. Efendim, başta Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehit öğretmenlerimiz ve ebediyete intikal eden öğretmenlerimizi rahmetle anıyor. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Buraya gelip bize katıldığınız, onur verdiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum.
Hayırseverimiz, gururumuz, değerli büyüğümüz Osman Ulubaş abimizin ismini taşıyan Fen Lisemizin de programı var. Sayın Bakanımız, e, malumunuz kayınpeder olduğu için e, ama Cenab-ı Allah'ın lütfu kayınpeder bu defa diyor ki damadına biraz da yatırım sen yap diyor.
Ben vermeyeceğim gibi onun da e, malına göz dikmiş oluyor. Böylece eğitimin önemini vurgulamaya çalışıyorum. Değerli öğretmenlerimiz, değerli gençlerimiz, Kayserimizde rutin belediyeciliğin yanında elbette eğitimi de olmazsa olmaz olarak görüp eğitime destek bağlamında üzerimize ne düşüyor ise gerek ilçe belediyelerimiz gerekse Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımızın size de farkındasınız. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm e, öğretmenlerimizi hayırla yad ediyorum. Bu arada benim içime çok dokunan bu Aybüke öğretmenle ilgili şehit edilmesiyle ilgili olayda da hakikaten içim acıyor. Tüm öğretmenlerimiz için aynı şey geçerli ama bu e, anlayış içerisinde onun şahsında tüm şehit olan öğretmenlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum.
Ben de bu güzel günü tebrik ediyorum. Ee, öğretmenlerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. Ee, Aybüke öğretmenin şahsında Necmettin öğretmenimizi, Neşe öğretmenimiz gibi iki yüzün üzerinde şehit olan öğretmenlerimizi de bu güzel günde rahmetle anıyorum. Makamları cennet olsun. Allah hepinizin yollarını açık etsin.
Yine bir öğretmenler gününde, geçen sene de Cuma gününe denk gelmişti. Bu sene de bir Cuma gününde Öğretmenler Günü'nde beraberiz. Aslında öğretmenlerimiz bundan yıllar önce üniversite sınavlarına girerken bir meslek seçiminde bulunmadılar. Bir hayat tercihinde bulundular. Bir hayat yolu tercihinde bulundular. Gayretle, fedakarlıkla geçecek bir ömür tercihinde bulundular. O günden itibaren, mesleğe girdikleri andan itibaren artık yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında değillerdi. Hepimizin öğretmeni olan belki de en büyük yaşlarda hep onlardı. Mesleğimin ilk yıllarında öğretmenlerin şehit edildiğiyle ilgili ilk haberleri duyduğumda, gördüğümde herkes gibi biz de vicdanımıza sığdıramamıştık, inanamamıştık. Bir öğretmenden terör örgütleri ne ister? Çocuklarını, evlatlarını yetiştiren bir öğretmeni, erkek veya kız öğretmenimizi öldürüp bayrak direğine asmaya çalışabilecek kadar onları öğretmene karşı vahşileştirecek nedir? Sonra anladım ki ülkenin birlik ve beraberliğini sağlayan, bizlere millet olma bilincini veren, öğrencileri, nesli yetiştiren öğretmenler onların en büyük düşmanı. Sizlerden nefret ediyorlar arkadaşlar. Çünkü siz bu memleketin birlik ve beraberliğini temsil ediyorsunuz. Sizlerden uyuşturucu satıcıları nefret ediyor. Çünkü siz çocuklarınızı bir kartalın yavrularını koruduğu gibi onlardan koruyorsunuz. Bataklıkta yaşayanlar sizlerden nefret ediyorlar. Çünkü siz bataklığı kurutmak için büyük bir çaba veriyorsunuz. Sizlerden korkuyorlar. Çünkü siz olduğunuz sürece bu ülke sonsuza dek Bağımsız ve hür olarak yaşayacak. Bakalım, kaymakamlık yaptığım doğuda bir ilçede çok uzak, dağ başında bir köye gitmiştim. Korumalarla gitmiştim. Orada bir öğretmenimizin aynı filmlerde olduğu gibi sobası yanan küçük bir evde tam dağın eteklerinde kaldığını görünce biz akşam olacak geri döneceğiz ama orada kalacaktı. Çok duygulandım. Öğretmenimize seni ilçede görevlendireyim. Burada nasıl olacak dediğimde veliler kızımızı mı alacağım dediler. Orada öyle bir bana kötü bir bakış oldu ki, çünkü öğretmenlerini bırakmak istemiyorlardı. Biz akşam oldu döndük, öğretmenimiz oradaydı. Ama hiç böyle üzerinde ne korku, ne üzüntü, ne bir hüzün vardı.
Gözümün önünden benim de akıl baliğ olduğum, ilkokula başladığım günler geçti. İnsanın hayatındaki ilk öğretmenim annesi babası. Ondan sonra ilkokul öğretmeni. Şimdi lisedeki öğretmenlerimizi, ortaokuldaki öğretmenlerimizi kim diye sorsak belki birkaç tanesinin ismini hatırlarsınız ama ilkokul öğretmenleri kafanızda, zihninizde yer açtıysa herhalde onların ismini hiç unutmazsınız. Çünkü ilk yapılanmadan, hayatınızın oluşmasından en önemli katkıyı sağlayan onlardır. Hayat sürekli öğretmenle, öğrenmekle geçiyor. Benim ticaret hayatımdaki ilk öğretmenim de değerli kayınpederim Osman Ulubaş'tı. Ondan çok şey öğrendim. Ticareti öğrendim. Siyaseti de bana öğreten oydu. bin beş yüz kişilik işçi grubuna ilk defa dedi ki damat hadi şunlara bir konuş bakalım dedi. Mikrofonda konuşmak zordur. Bir bayram günü bayramlaşma programı yaparken bir mikrofon getirdi seksen üç yılında. O mikrofondan bin beş yüz kişilik işçi grubuna ilk hatipliğimi, hitabetimi yapmıştım. Benim siyasetteki ilk öğretmenim de o. Hayırseverlikte de öğretmenlik yapmaya başladı. Geçen gün söyledi, on dört tane okul yaptırmış. Maşallah, inşallah bundan sonrası da gelecek. Diyor ki damat sen de yaptır artık diyor. Ankara'da dedim ki Hacı Baba bak şurada şu var, burada bu var deyince ben dedi sana Kayseri'de bir yer ayarlattım, şimdi müjdeyi veriyor. Bir arsayı da buldum. İnşallah sen de benim yolumdan hızla gideceksin diyor. İnşallah biz de onun yolundan hızla gitmeye gayret ediyoruz. Öğretmenlik zor bir meslek. Öğretmenlere Allah yardımcısı olsun. Allah kolaylık versin. Bizim ana baba olarak, dede torun olarak onlara göstermediğimiz müsamahayı veya sabrı onlar bizim evlatlarımıza ki yirmi kişilik, otuz kişilik sınıflarda, şu anda sınıfların ortalaması kaç bilmiyorum. Biz ilk Hocam kaç sınıf, sınıf ortalaması? Türkiye genelinde sınıf ortalaması yirmi beş yirmi altı, Kayseri'de de yirmi dörtmüş. Biz Kayseri Lisesi'nde seksen bir kişilik sınıfta okumuştuk. Hatta orta sıralarda, en arka sıralarda üçer kişi otururduk. seksen bir kişilik sınıflarda okumuştuk. Ama bugün yirmi dörtlü yirmi beşli, Türkiye ortalaması yirmi beş olan bir okul e, hayatını yaşayabilmek çok önemli bir nokta. Öğretmenlerimizin kalitesi. Değerli Milli Eğitim Müdürümüz hakikaten çok güzel bir konuşma yaptı. Öğretmenlerimiz de bir insan olduğunu, onların da insani davranışlar sergili, sergileyebileceğini biz veliler olarak, anne babalar olarak muhakkak üzerimize düşeni yapmamız gerektiğini, onun da bir ana baba gibi aynı reaksiyonu gösterebileceğini düşünmemiz gerekir. Bizim gelişmemizden, bizim bu noktaya gelmemizden, ilkokul öğretmenimizden, anne babamızdan başlamak üzere ilkokul, üniversiteyi bitirene kadar ve hayattaki bize kendimizi ilke gördüğümüz, örnek gösterdiğimiz kişilerin de öğretmenlerimize, onlara da şükranlarımızı sunuyorum.